Bekle, bekle, bekle. Güzel. Diğer sıkı, sıkı. Evet, aferin. Dik dur bak. Bir, iki, yavaş. Üç, dört. Aferin, bekle. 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 Ucu düz, sıkı, aferin. Sıkı, eller kuvvetli, sıkı, sık bak. Hop. İleri, hop. Evet, bravo. Hop. Sıkı, parmak ucu, parmak ucu. Hop. Hop, bas, karşıya, karşı. Bekle, bekle, bekle. Hızlı koş, hızlı koş. Aferin, güzel. Çok aşağı. Hop. Aferin, güzel. Aferin, güzel. Daha yukarı. Bas, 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 bas. Parmak ucu, parmak ucu. Aferin, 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 aferin. Bas, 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 yukarı. Aferin, aferin, aferin. Birkan'la artık dokuz yıldır çalışıyoruz ve önümüzdeki dünya şampiyonasına hazırlanıyoruz. Güzel. Evet. Bravo. İlerleyen zamanlarda da dünya şampiyonasında Türkiye'yi en iyi şekilde temsil edecek. Bir, evet. Hop yukarı. İki, aferin. Devam. Bir, iki. Dünya şampiyonasına hazırlık sürecimiz başladı. Daha çok e, sık ve tempolu bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, İnşallah Birkan'dan da iki alette, artistik jimnastik iki alette madalya bekliyoruz. Atlama masası ve kulplu beygirde. İnşallah bunu başaracağız. Güzel. Hop. Evet, aferin, güzel. Birkan aslında çok duygusal bir çocuk. Yani Birkan artık o duygusallık bizim aramızda da farklı bir bağ var artık. Böyle bir sporcu hoca ilişkisi değil de böyle bir arkadaş gibi olduk artık Birkan'la. Yani Birkan e, antrenmanlara da azimli bir şekilde geliyor. Haftanın altı günü antrenman yapıyoruz. Dünya Şampiyonası'na hazırlık, Finlandiya'da olan Ağustos ayında olacak olan e, Dünya Şampiyonası'na hazırlık sürecimizde altı gün boyunca günlük, günde iki saat, evet günde iki saat çalışıyoruz. Hop, seri, hop, geçiş, evet, dik, hemen geçiş, hop, bas, dik, ayaklar düz, karşıya bak, hop, yüksek ayak, bir, yüksek, hop, yüksek. Ben inanıyorum Birkan e, artistik jimnastikte iki alette madalya alacağına inanıyorum.
Ve e, en iyi şekilde Türkiye'yi temsil edeceğine inanıyorum orada. Bayrağı dalgalandıracağına inanıyorum. Sıkı, aferin. Sıkı eller. Dünya şampiyonasında kaçıncı olacaksın?
Birinci hocam.
Aferin sana. Bir olacak mıyız?
Hocam.
Madalya alacak mısın Birkan?
Hocam.
Aferin sana bir.
Kırk bir olsun.
Aferin sana. Altın madalya alacağız değil mi? Aferin. Yukarıda, yukarıda. Bekle, bekle, bekle.
Birkan çok özel bir çocuk. Bu gibi çocukları elinde tutmamız gerçekten şart, duygusal ve çok çalışkan, sporu seven birisi.
Hop, bas, karşıya, karşı. Bekle.
Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Süleyman Hocam, Perçem, e, Seda Hocam, dokuz yıldır büyük emekleri var. Allah yüz bin defa razı olsun. Bu gibi çocukların bütün ailelerine sesleniyorum. Kendileri çocuklarının elinde tutsun ve çocuklarına yardımcı olsunlar. Bunlar çok özel ve duygusal bir çocuklar. Yapamayacakları hiçbir şey yoktur.
İki, yavaş. Üç, dört.
Dünya şampiyonasından ben çocuğumun çok örnek ve e, çok madalyalı birisi olduğuna inanıyorum ve orada da madalyayla geleceğine çok güveniyorum.
Mum duruşu. Mum duruşu göster. Evet. Katlan L duruşuna gel. Hop, bekle, bekle yukarıda. Bir, iki, üç.